Aşıya dağları, engin denizleri, altın saçları dalgalanıyor rüzgardan, ışıl ışıl yanıyor mavi gökleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarına destanlar yaratıyor cihazlar. etmiş kazananlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i e düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı, yine bizimle beraber. Her yerde yaşıyor dört köşesinde vatanı. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum. Ellerinden